Rüyada çam ağacı görmek ne anlama gelir? Rüyada çam ağacı görmek, çevrenizde yakınlarınızdan hasta birisi varsa şifa bulmasına, sağlıklı beslenmek gerektiğine, rüya sahibinin hayatına çeki düzen vermesine, sıkıntılarının ve dertlerinin sona ermesine, huzur dolu bir ömür geçirmesine işaret eder. Rüyada çam ağacı iyi haberlerin gelmesine, huzur bulmaya, borçların ödenmesine, iş hayatında istediğiniz şekilde durumların ortaya çıkmasına işarettir. Mutluluğa, huzura işaret eder. Rüyada çam ormanı görmek ise insanlara faydalı olmaya, ilim yoluyla, sanat yoluyla veya iş verme yoluyla insanlara faydalı olma anlamına gelir. Rüyada çam ağacı kişinin sevineceği haberler almasına, işlerinin iyi gitmesine, sağlıklı olmaya delalet eder. Rüyada tek bir çam ağacı görmek ise cimriliğe işarettir. Tek çam ağacı hayırsız komşuya da işaret etmektedir. Çam kozalağı görmek ise başarılı olma manasına gelir. Rüyada çam fıstığı bir büyüğünüzden nasihat almaya işaret eder. Kurumuş çam ağacı ise huzurun bozulması ve sıkıntıya delalet eder. Rüyada çam ağacı kesmek ise kişinin hayatında işlerinin yolunda gitmemesine, aksiliklerin olmasına delalet eder. Rüyada çam ağacı dikmek ise huzurlu, sağlıklı bir ömür geçirmeye delalet eder. Rüyada çam ağacını sulamak ise rüyayı gören kişinin tutumlu bir tavır sergilemesine, düşmanların alt etmesine işarettir. Rüyada çam ağacı sökmek ise büyük bir hata yapmaya, hatasının sonucu olarak başkalarına da bu hatanın sirayet etmesine, vicdan azabı çekmeye delalet eder. Rüyaların en doğru yorumunu yüce yaratıcı bilir. Hayırlı ve güzel rüyalar görmeniz dilek ve temennisiyle.